Nesefi vel melâiketu ibadullahi teala. Melekler Allah Teala'nın kullarıdır. Vel melâiketu, melekler nedir? İbadullahi Teala, Allah Teala'nın kullarıdır. Öyle kullar ki el amilûne bi emrihi, Allah Teala'nın emriyle amel ederler. La yusafune, vasfedilemezler ne ile? Bi zükuretin ve la unusetin, erkeklik veya kadınlıkla. Velillahi, Allah Teala için vardır ne? Kutubun, kitaplar, öyle kitaplar ki enzeleha, onları indirdi. Kim üzerine? Ala enbiyaihi, peygamberlerine daha ve beyyene fiha, ve o kitaplarda beyan etti neyi? Emrahu ve nehyehu ve va'dehu ve va'idehu, emirlerini, yasaklarını, vaatlerini ve tehditlerini. Vel mi'racu, miraç kim için? Li Rasulillahi, Allah Teala Resulü için aleyhissalatu vesselam, salat ve selam onun üzerine olsun. Ne zaman ki miraç fil yakazati, uyanıkken ki ne ile? Bir şahsihi, bedeniyle. Nereye miraç? İle semai, semaya daha. Sümme ila ma Allahu Teala minel ula, sonra Allah Teala'nın dilediği yüksekliklere. Bunların tamamı nedir? Hakkun, haktır. Vel melâiketu ibadullahi Teala el-amilûne bi emrihi la yusafûne bi zükûretin ve la unûsetin ve lillahi kutubun enzeleha ala enbiyaihi ve beyyene fiha emrahu ve nehyehu ve va'dehu ve va'idehu vel mi'racu li Rasulillahi aleyhissalatu vesselam fil yakazati bi şahsihi ile semai thumme ila ma şa'allahu teala minel ula hakkun. Melekler Allah Teala'nın kulları olup onun emriyle hareket ederler. Onlar erkeklik ya da dişilik gibi vasıflarla vasıflanmazlar. Allah Teala'nın peygamberlerine indirdiği bir kısım kitapları vardır. Bu kitaplarda emrini, nehyini, vaat ve vaidini açıklamıştır. Allah Resulü'nün miracı, yani uyanık olduğu halde bedeniyle önce göğe yükseltilmiş, oradan Allah Teala'nın dilediği yüksekliklere ulaştırılmış olması haktır.